Hoppa! Selamun aleyküm arkadaşlar. Kartal modifiye videomuzun ikincisine hoş geldiniz. Bugün Kartal'a çok güzel işler yapıyoruz. Haydi videomuza başlayalım. Ee, sağlammış bu da. Ulan! Ee! Motorumuzun debriyajı yeniymiş. O yüzden e, onda herhangi bir şey yapmadım. Zaten onu görmek istiyordum. Kayışımız ve kayışımız yeni. Trigger yeni arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bujiler yeni. Bunların hepsini yeniledik. Şunun üstünde aslında güzelce bir yıkasaymışım olurmuş ama şimdi bunun içine su alırsa sıkıntı olur. Çünkü motoru bir oturtayım. Ondan sonra güzelce bir yıkama yaparız. E, çünkü buralar açık olduğu için e, su alma sıkıntısı olur. Yağ filtremizi yeniledim. Castrol yağ da aldım. Çünkü şimdi yağı koyarsak sağa sola ne olacağı belli olmaz. Üzerimize dökülüp ziyan olmasın. Şöyle Castrol'ün yirmi ellisi. Şimdi motoru hemen kucaklayalım, götürelim.
Naza giriyor, bir tarafı emme manifolduna giriyor arkadaşlar.
I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arabamız normal bir şekilde çalışıyor, bakın.
Ama harareti görüyor musunuz? doksanın üzerine çıktı arkadaşlar. Fan tabi araba fan açmıyor. Fan açmadığı için e, şuralarda bakın bantlar var. Müşürü görüyor musunuz? Müşürün kablosu dibinden kopmuş arkadaşlar. Onu da güzelce bağlamışlar ama bantlamışlar. Özel, özür diliyorum. Bağlama değil. Şöyle şöyle bir mavi bir kablo bant vardı. Ben de söktüm. Bir tane müşür tahminimce yüz lira falandır. Yani fanı açmasını sağlıyor. Bu arabanın e, radyatöründeki suyun motorun soğumasını sağlıyor. O olmazsa su soğuyamıyor. Araba hararet yapıyor. Conta yakıyorsunuz. Veya daha ağır masraflar açıyor. Şu yüz liralık müşürü değiştirmek ne kadar zor olabilir ya. Gerçekten anlam veremiyorum. Bu helal haram kazanç arasındaki ince bir ayrıntı oluyor. Gördüğünüz gibi normalde doksanı geçmemesi gerekiyor. Ama yüze doğru gidiyoruz. Allah! Yeter bu kadar.
Ana topla topla kurtar kurtar. Ha ileri git.
Nereye gideyim? Ne tarafa gideyim?
Sağ yap, sağ.
Böyle al şey git.
Nereye? Geri mi?
Direkt geri geri.
Geri gitmiyor bu.
Hop. Şimdi sağ yap. Sağ yap. Tam sağ yap. İleri kaçsın. Gidiyorum ben. Devam.
Allah! Aha!
Arkasını attıralım biraz daha yürüsün.